Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız sohbetten, yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin. Peygamber Efendimizin açıktan davetinde Müslüman olanları, Müslüman olanların ne şekilde Müslüman olduğunu hadis-i şeriflere dayanarak anlatmaya devam ediyorduk. Bugün Amr İbni Abese radıyallahu anh'ın Müslüman oluşunu anlatacağız. Bu kişi Müslim'de ve Ahmet bin Hanbel'de, diğer kütüb-i sittedeki diğer kitaplarda ismi geçen kişidir. Allah Resulüne iman etmeden önce de cahili adetlerini kabul etmeyen, onlara karşı tavır takınan ve putlardan uzak duran bir kişi olarak hayatını sürdüren bir kişiydi. Daha sonra Peygamber Efendimizin tebliğinin haberi gelmesiyle birlikte kendisi bulunduğu bölgeden kalkarak Peygamber Efendimizin yanına geliyor ve Peygamber Efendimiz'e karşı olan tavrı, müşriklerin Peygamber Efendimiz'e gösterdiği sert tavrı, hasmane tavrı görünce Allah Resulüne nezaketle yaklaşıyor. Ve diyor ki sen peygamber misin diye sorduğu zaman evet ben peygamberim. Peygamber ne demektir diye soruyor. O da Allah'ın gönderdiği elçidir diye beyanda bulunuyor. Peki seni ne ile gönderdi diye sorduğunda o da beni sılah-ı rahim yapmak üzere, putları kırmak üzere ve Allah'ın birliğini onaylamak ve ona ortak koşmayı engellemek üzere beni gönderdi deyince Allah Resulüne tabi oluyor ve Allah Resulü ona diyor ki kendini gizle. Ta ki sana haber gelinceye kadar. Ne zamana kadar? Ta ki Medine'deki İslam devletinin, yani oradaki kardeşliğin ortaya çıkmasına kadar kendi Müslümanlığını gizliyor. Kendi çevresinde, kendi kabilesinde gizliden gizliye devam etse de bu zamana kadar kendini gizliyor. Buradaki önemli husus şudur. Allah Resulü daha devlet kurulmamış.
Her türlü zulmün olduğu bir zamanda dahi tebliğ yaparken putları kıracağını açıkça söylüyor. Yani bizler Allah Resulü'nü örnek almamız gereken kişiler, çünkü biz onun ümmetiyiz. Allah Resulü'nü Allah'tan emir alarak bize geldiğine de iman ettiğimize göre bizler tağuti sistemleri, peygamberin emrettiği şekilde putları yıkmakla mükellefiz. Her ne şartlar olursa olsun. Bunu yaparken belli metotlar izlemek lazım. Nedir bu belli metotlar? Yeri geldiği zaman Allah Resulü gibi gizliden gizliye, yeri geldiği zaman güç ve kuvvete kavuştuğumuz zaman açıktan bir şekilde zulme ve zalime karşı mücadele etmek. Bu Allah Resulü'nün izlediği bir yoldur. Burada da bunu net bir şekilde görüyoruz. Yine önemli bir sahabe efendimizin Müslümanlığı var ki bu da İmran'ın babası Husayn radıyallahu anh. Husayn radıyallahu anh Mekke'de saygı gören, Mekke eşrafında yani Kureyş eşrafında ona saygı gösterilip onun sözüne itimat edilen kişilerden biriydi. Ve Allah Resulü'nün açık davetiyle beraber olan o kargaşada gelip Husayn'a diyorlar ki git namımıza bu adamla konuş. Çünkü o bizim ilahlarımıza sövüyor, bizim ilahlarımıza, atalarımızın getirdiklerine karşı çıkıyor deyince Mekke ahalisiyle, Kureyş ailesiyle beraber, ahalisiyle beraber Peygamber Efendimiz'e geliyorlar. Peygamber Efendimiz şeyhe yer açın buyuruyor. Şeyh Arapçada yaşlı, ihtiyar demektir aslında. Yer açın deyip onlardan Mekke ahalisinden yer açmasını istedikten sonra Husay gelip radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e şöyle diyor. Nedir bu senin bizden istediğin? Bize ulaşan bu nedir? Sen ilahlarımıza sövüyorsun. Sen onların ağzına alıyorsun, yani kötülüyorsun. Bunun sebebi nedir diye sorduğunda Allah Resulü'nün karşılığı çok önemlidir. Ey Husay, sen kaç tane ilaha tapıyorsun diye soruyor. Sen kaç tane ilaha tapıyorsun? O da diyor ki yerde 7, gökte bir tane. Çünkü müşriklerin özelliği neydi? Allah'ı bilmeleri. Allah'ı bilmeleri ama ona ortak koşmaları. Yani şerik kabul etmeleri. Allah'a Celle Celaluhu şerik ortak kabul etmeleriydi. Ona soruyor sen kaç tane ilaha tapıyorsun? Yerde 7 tane diyor. Gökte bir tane. Peki diyor senin başına bir kötülük geldiği zaman kimden yardım istiyorsun? Göktekinden yardım istiyorum. Peki sana malın helak olduğu zaman, malına bir sıkıntı geldiği zaman kimden yardım istiyorsun? Yine göktekinden diyor. O halde gökte olan tek olarak sana icabet eden Allah Celle Celaluhu'ne, senin duanı kabul edene, sana yardım eden Allah'a sen niye ortak koşuyorsun? Niye ortaklar ortaya çıkartıyorsun? Korkmuyor musun bundan dolayı başına bir olayın gelmesinden dediği zaman bu veciz sorular ve karşılığında Allah Resulü'nün bu beyanı karşısında Müslüman olmayı kabul ediyor.
Müslüman ol dediği zaman Allah Resulü, benim kavmim ve aşiretim vardır, onlara ne diyeceğim dediğinde Peygamber Efendimiz şöyle de: ey Allah'ım, senden hidayet talep ederim ki işlerimde doğru yolu bulayım diye ona hem duayı öğretiyor hem tebliğ metodunu öğretiyor. Burada önemli olan bir nokta var. Şu var. Her insana tebliğin şekli farklıdır. Yani bazı insan sert ve kaba bir tebliği kabul eder. Bazı insan yumuşak ve mülayim bir tebliği kabul eder. Her insanın anlayacağı dil vardır. Bazısını cennetle müjdeleyerek tebliğinizi yaparsınız. Bazısını cehennemle korkutarak tebliğini yaparsınız. Bazısını dünyalık işlerinde kaybedeceklerini göstererek tebliğ yaparsınız. Bazısına ahirette kaybedeceklerini tebliğ yaparsınız. Yani dünyadaki kaybedecek dünyalık ne olabilir? Allah Celle Celaluhu'nun ona vereceği, dünyada vereceği sıkıntılardır. Yani doğru yapmadığı işlerde nedir? Bir Müslümanın faiz alması nedir? Büyük bir günahtır. İnsanın şeytan çarpması gibi mezarından kalkmasına sebep olacak kadar tehlikeli, Allah ve Resulüne savaş açmış kadar tehlikeli olan bu durumla karşı karşıya kalmaması için ne yapmak gerekiyor? Onu dünyalık o sıkıntıyla korkutmak. Niye? Faiz aynı zamanda dünyada da Müslümana eza ve cefa verir. Niye? O boğazından girdiği sürece vücut yapısı değiştiği için onun başı beladan kurtulmaz. Hastalıklar, işte malına zararlar, ailesindeki huzursuzluklar. Çünkü bunların hepsi Allah Celle Celaluhu'ndan o kuluna bir uyarıdır anlaması için. Bunları anlatırken insanlara farklı tebliğ metotlarını izlemek gerekiyor. Bu da Allah Resulü'nün izlediği farklı metotların bir göstergesi olarak bunu yapmak gerekiyor. Çünkü Allah Resulü her sahabe efendimize farklı metotlar uygulamış. Onların anlayacağı dilden konuşmuş ve nitekim de Allah Resulü Müslümanlara, ilk Müslümanlara baktığımız zaman çeşitlilik çok fazla, çok farklı. Yani diyorlar ya, ilk önce zayıflar kabul etti. Hayır, ilk önce zayıflar kabul etmedi. Bu sadece bir propaganda. İlk Müslüman olan 40 kişinin içerisinde sadece 13 kişi var. Zayıf olan, arkası olmayan, köle veya azatlık olan veya arkası olmayan toplumun zayıf olanları. Diğerleri hepsi toplumun önde gidenleri. Birçok müşrik önderinin oğulları veya işte toplumun önde giden tüccarları. Bu şekilde bir çeşitlilik var. Bu çeşitliliği de Allah Resulü'nün farklı metotlar izleyerek oluşturduğunu siyer kitaplarından çok net bir şekilde görüyoruz. Bir diğer sahabe efendimiz de Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh. Evet, bu Cesaretli ve bulunduğu kabilenin önderi olan bir kişidir. Allah Resulü'nden önce de cahiliye adetlerini kabul etmeyen, putlara tapmayan, onlara tapanlara da hoş karşılamayan, nübüvvet gelmeden 3 sene önce de kıbleye dönmeden, herhangi bir kıbleye dönmeden Allah için namaz kılan bir kişi. Yani Hanif, Allah İbrahim Aleyhisselam'dan gelen o dini kabul eden bir kişi. Ve Allah Resulü'nün çıktığını duyunca geliyor, Allah Resulü'nün gerçekten peygamber olup olmadığını görmek için geliyor. Bulunduğu kabileden ki Şam tarafında bir bölgede, yani Şam'a giden kafilelerin yolu üzerinde bulunan bir kabile. Buradan geliyor, Allah Resulü'nü ifşa etmemek için de dikkatli davranıyor. 3 gün üst üste o bölgede yatıyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ını görüyor. 3 gün evinde misafir ediyor. Ama sormuyor ona sen niye geldin diye. O da dikkatli davranıyor çünkü. Ebu Zer Gıfar radıyallahu anh da dikkatli davranıyor. En son 3. gün Hazreti Ali radıyallahu anh soruyor. Ey Ebu Zer, sen niye geldin? O da ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görmeye geldim deyince o da diyor ki beni takip et, beraber gidelim. Gittikleri yer neresi? Darul Erkam'ın evi. Erkam radıyallahu anh'ın evi. Ve giderken diyor ki ben diyor önden gideceğim, bir sıkıntı gördüğüm zaman bevlediyormuş gibi davrandığım zaman anla ki sıkıntı var demektir. Ona göre hareket edersin. Ve bu şekilde kontrollü bir şekilde Peygamber Efendimizin yanına ulaşıyorlar ve Peygamber Efendimizin tebliğini aldıktan sonra Allah Resulüne iman ediyor. Ve Allah Resulü kavmine geri dönmesini emrediyor. Ve bu olayı gizli tutmasını söylüyor. Ama Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki nefsim kudret elinde olana yemin olsun ki onların arasında yüksek sesle imanımı haykırmadıkça ben kavme dönmeyeceğim. Ve nitekim Mekke'ye gidiyor, müşriklerin önünde kelime-i şehadet getirip dinini ortaya koyuyor. Güçlü kuvvetli, yani delikanlı, her şey yerinde. Buna karşılık ne yapıyor müşrikler? Onu dövmeye, yaralamaya kalkıyorlar. Biraz zarar veriyorlar ve Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas geliyor. Ey Kureyş ahalisi, siz bu adam dövüyorsunuz ama bu adam Ebu Zer Gıfari'dir. Gıfari kabilesinin reisidir. Siz yarın Şam'a giderken onun topraklarından geçeceksiniz. Nasıl geçeceksiniz diyerek onları dünyalık malla korkutarak bu işlerinden vazgeçiriyorlar. Şimdi burada önemli bir ibretlik olay var. Nedir o? Allah Celle Celaluhu zor anda dinini inkar etme hakkı tanımıştır. Yani kalpten değil, dil ile ikrar edip dini inkar etme hakkı tanımıştır. Ama Ayetin sonunda da belirtmiştir ki sizin dininizi haykırmanız sizin için daha hayırlıdır. Bu sizin için daha hayırlıdır haykırmış ve ruhsat vermiştir. İster kullanırsın, ister kullanmaz. Burada Ebu Zer Gıfari Hazretleri açıkça dinini tebliğ ederek müşriklere kalplerine korku salıyor. Çünkü bir iş açığa çıkmaya başladıkça, taraftar toplamaya başladıkça ve bu haksa batıl her zaman korkuya kapılır, her zaman sıkıntı yaşar. İşte bunu gören müşrikler korkuya kapılıyorlar ve bunlar diğer Müslümanların da cesaretlenmesini, daha kendilerine güvenlerinin gelmesini sağlayan bir durumdur. Sonuç olarak Ebu Zer Gıfari Hazretleri radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'den sonra, Hulefai Raşidinden sonra yaşanan o sıkıntılı durumlarda dahi kimliğini ortaya koyan, yanlışa yanlış diyebilecek cesaretli insanlardan, cesaretli sahabelerden biridir. Rabbim kendinden razı olsun. Rabbim bizleri de onun gibi zulüm karşısında dimdik duran kullardan olmayı nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.